Tekrardan selamünaleyküm. Bugün gördüğünüz üzere güncelleme geldi, zaten biliyorsunuz. Ben dedim güncelleme için bir video çekeyim, bir de ikon açayım. 1100 My Club'ım vardı arkadaşlar. Şuradan kampanyadan gelenleri aldım direkt. 55-60 liraya direkt 1000 My Club. Hiçbir yerde bulamayız bu arada, kadrom bu. Bu arada kondisyon dereceleri de geldi. Benjamin Pavard yukarı bakıyor. Yani A iyi. 1100 vardı. İkisini ikon için denedim. Üçünü de Mbappe falan için açtım. Tabii çıkmadı. Kim çıkmıştı bakalım. Pavon, Kaletakar, Upamecano. Şeye gitti. Neydi onun adı? Fransa'ya ama işte Kaletakar çıktı ilk açışımızda. Upamecano'yu belki kullanabilir ama Pavon'u falan kullanmam. Ha evet arkadaşlar, güncellemeyle kondisyon dereceleri, oyuncular falan geldi. Bakın Ronaldo şeye gitmiş yani. Nereden bakabiliriz ki? Bilmiyorum. İşte arkadaşlar geldi. Takımlar değişti mi? Çok bir fikrim yok. Belki Süper Lig'dekiler değişmiştir. Bakın Messi hangi takım mesela? Paris. Messi Paris'te ise tam hepsi değişmiştir. Haaland Dortmund gelmedi değil mi? Dortmund halen yok. Evet arkadaşlar, bugün yani ikon top açılımı yapacağız. Cannavaro kim gelmiş onlara da bakalım. Güncelleme zaten bir şeye yaramadı. Yeni ikon gelmiş Cannavaro. Oyun dünyanın tek Ballon d'Or alan şey mi? Ya da en son Ballon d'Or alan stoperiydi galiba. Carlos, bir de şey var. Xabi Alonso. Bende Carlos var. Xabi'ye gerek yok. Tek Cannavaro için açacağım arkadaşlar. İsterseniz ilk topumuzu açalım. Geçen hafta Beckham gelmişti. Yani bakalım bu hafta ne gelecek. Evet, açtım. İlk toptan bir şey çıkmadan bakalım, belki İspanya falan gider. Oraya da gitmedi. Evet, ilk toptan gümüş top çıkarttık. Bağımsız. İkinci topu şöyle bir taktikle yapalım. Cannavaro'nun özelliklerine hiç bakmadım. 20 level oluyor yani 96 falan oluyordur. Topçu onları geç. Şunları da geçeyim. Pası yükselir. Hızı çok iyi lan. 92-85. Kafası normal. Sıçraması 99 yani iyi sıçrar. Bence iyi yani. Bende zaten ikon stoper yok. Tek ikon ve kaleci lazım. Ay, stoper ve kaleci. İkon ve kaleci. İkon herkes lazım. Oyun tarzı hiçbir yok edici. Bu adamı istiyorum. Bakalım yine 3 iptal bir anlaş yapalım. İnşallah çıkar. Hadi lan. Abi Cannavaro'yu çok istiyorum ya. İçimden bir ses yani diyor çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum. Kapadım gözümü, açtım.
Oy! Çıktı. Cannavaro mı? Ay ananı. Yine ikon. Abi hep ikon çıkıyor. Sağ ayak. Bastım. Ananı ya. Xabi çıktı ya. Oy ah. Abi hiç istemediklerim çıkıyor her hafta ya. Bir daha açayım. Çok kastı ya, anladım. Cannavara'yı istiyordum abi. Xabi sen ne alakasın ya? 50 tane defansif orta saham oldu. Yine çıkmadı. Ananı ya. Abi hiç istemediklerim çıkıyor. Bu ne? Bakalım bunun özelliklerine ne var? Ona göre belki kullanırım. Belki hiç, hiç kullanmam. Orkestra abi o kadar çok defansif orta saham var ki. Bıktım bıktım. Rijkaard, Gullit. Ay Gullit diyorum. Rijkaard. Sonra yani neler vardı öyle şeyler. Xabi Alonso çıktı şimdi. Sonra Guardiola. Ondan sonra da işte kimdi? Gilberto Silva, Anasın Ame. İstemediğim her şey çıkıyor abi. Cannavara'yı istiyorum diyorum. Açtım böyle bir kastı. Ananı yine kastı sandım. Geçelim. Son iki top kaldı. Bakalım birini şöyle açalım. Bir iptal. İki iptal. Üç iptal. Dördüncü de bastık yine. Evet, yine çıkmadı. Oo. Şimdi gitsin bu bir yere. Şimdi mükemmel bir taktik yapacağım size. Abi Xabi ne ya? Cannavara'yı istiyorduk. Buradan direkt açıyorsunuz. Evet, Legend çıkmadı. Geçelim. Siyah ona ne? Legend çıktı. Lizarazu ana ya. Şimdi ikon açsak çıkar mı? Çıkmaz mı? Yani basalım biz o zaman. Kapadım telefonu. Baktım çıkmadı. Of. Abi yine Xabi çıktı. Abi ikon çıktı yine Xabi. Abi hep ikinci topta çıkıyor. Ve hep istemediğimiz. Geçen hafta da istediğimiz çıksa bu hafta da kadrom mükemmel olacak ya. Vay ananı ya. Hadi kilitleyeyim de hava atarım adamlara. Bende çok fazla ikon var diye. Ne sike yarayacak hiçbir sike. Cannavaro abi çıksana Cannavaro. Bir 100 binlik bir de şuna bir 42 binlik bassak yeter. Abi istemediklerim çıkınca ben deli oluyorum, deli. Bakalım kaç levelde, kaç level olacak filan. İkon ekranı görmek güzel ama yani.
Xavi'yi ne sikim yapayım ben? Kaç, 95 oldu. İyi lan, Lizarazu bende hiç yoktu. O da çıktı, onu da kilitleyelim. Abi ya hep ikinci topta ikon çıktı 2 haftadır. İkisi de yani hiç istemediğim. Beckham'ı istememek olur mu derseniz olur. İmzalama tarihi değil de capture yapalım. 20 kaçıncı ikonumuz, 2 mi? Baksanıza 2, 3, 4 tane dosumuz oldu. 4. Ben bunları nerede oynayacağım? Bakayım stoperde oynuyor mu? Oynamaz ki. Oo, bakın şimdi size full bir ikon kadro yapayım. İzleyin. Ve şunu şöyle. Gördünüz full ikon. Oha! 90 oynuyor lan stoperde. Gilberto Milba. Bakın bunun özellikleri neymiş? Ön libero, bunu oynatma. Kadroyu da kaydetme. Evet arkadaşlar, bugün de hüzünlüyüz. Az bekleyin. Bir tane daha açacağım. Bir tane. Evet, ne ara bir tane açacağım. Şans işi. Taktik, full taktik. Gireceğim. Cannavaro'da gezeceğim 1 milyon kere. Abi bu adam nasıl çıkmıyor bana ya? İstediklerimden çıkmıyor. Geçen hafta en iyisi çıktı. Bu hafta en kötüsü çıktı ama ikon çıktı da yani ikon ekranı gördüm. Mutlu oldum. Adamda da var yani yok edeceğim ama anlamıyorum ki. Abi ya çıkmıyor ki. Çıkmayacak. Sanki çıktı ama. Ha. Götümü açarım aman okuyayım. İkon çıksın videoda götümü göstereceğim. Ha. Götümü göstereceğim. Kapadım zaten ekranı. Bir ikon çıksın götümü göstereyim. Attım zaten telefonu. Bakayım. Çıkmadı. Şanslıyım. Evet arkadaşlar, video ben siz like atıp abone olun. Görüşmek üzere. Çok üzgünüm. Bay bay.